Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, Filistin'deki kardeşlerimiz için üzülmeyelim. Onlar cenneti kazandılar. Şu anda Allah'ın katında öyle güzel yerdeler ki. Buradan Amerika'ya, İsrail'e, Filistin'e zulmeden onların yöneticilerine, başta İsrail Cumhurbaşkanı Netanyahu, Amerika Başkanı Biden, Amerika Dışişleri Bakanı Blinken'a sesleniyorum. Sizler hiç ölmeyeceğinizi zannediyorsunuz. Allah'ın katına gidip de hesap vermeyeceğinizi mi sanıyorsunuz? İnned dîne indellâhel İslam. Allah katında tek din İslam'dır. Allah sizleri öyle küçük bir şeyle mağlup edecek ki buna şaşıp kalacaksınız. Gözlerin açıldığı, kulakların sağır olduğu bir güne hazırlanın. Filistin'deki kardeşlerimiz ta başından beri kazanmıştı ama biz farkında değiliz. Biz buradan konuşup bu şekilde evlerimize rahat oturup da konuşan Müslümanlar olarak kendimize acıyalım. Onlar, Filistinli kardeşlerimiz çok güzel yerde ve onlar Allah'ın katında Allah'ın verdiği rızıkla rızıklanıyorlar şu anda. Amerika ve İsrail, kendinizden utanmalısınız. Kendinizden utanmalısınız. Ve kendiniz için oturup ağlamalısınız halinize. Sizler kaybettiniz. Sizler sonsuza dek kaybedecek olanların ta kendisisiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.